Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, auto clicker nasıl indirilir onu göstereceğim. Bir açayım ben. Bakın bu. Böyle bir ana sayfası var. Bakın şurada. Bakın. Bu nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arama motorunu açıyoruz. Açtık buraya.
Arkadaşlar şu halime bakın ya.
Ee, evet arkadaşlar, geldim. Arama motoruna e, Speed Auto Clicker yazıyoruz. Lan dur, auto clicker'ı kapatmayı unutmuşum, bir dakika. Tam kapandı. Şimdi en baştakine tıklıyoruz, bakın indir diyoruz. Buradan Windows indir diyoruz. Buradan Download English diyoruz. İngilizce indir diyoruz. Sonra bir şey gelecek buraya. R A R gelecek. Onu açıyoruz ve içinden program çıkıyor. Masa üstüne atıyoruz. Burada bakın. Ee, çift tıklıyoruz. Açıyoruz. Buradan bu hangi tuşa atacağınız, ben R'ye atıyorum. Sonra burada bu hold diyor size, bunu toggle yapacaksınız. Sonra buradan left, right istediğinizi. Buradan bunu on yedi yapın, tamam mı? on yedi yaptıktan sonra buradan başka hiçbir şey ellemeyin. Bunlar büyük ihtimal sizde yoktur. Bakın şunu tıklıyorsunuz. Bu sizde ondur. Bunu buradaki, bak sizde böyledir. Bunu siliyoruz. yedi yapıyoruz buraya, on yedi. Sonra ok diyoruz. Sonra mesela hmm, click maraton. Click maraton. Şurada bir deneyelim bakın şimdi. Bastım. R'ye basıyorum. Bakın kendi buraya basıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine tıklıyor. Bunu abartıp mesela e, yüz yaparsınız, bin yaparsınız. Bu site çöker, evet. Site çöktü. Çok güzel. Lan site dondu. Oha. Evet, site donuyor.
Ne güzel eğlenip keşfediyorlar işte.
Bakın.
Çılgın eğlence.
iki yüz otuz sekiz
Benim yavru bebeğim.
güzel.
Biraz parkta oynamak ister misin?
Ama Minecraft oynayacağım ben, o yüzden bunu on yedi yapıyorum. Ok diyorum. Bu kadar. Neyse, video bu kadardı. yüzde yüz sağlıklı çalışıyor bu. İnanın.
Tamam biliyorum ama
Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Tamamdır.